Bugün STİCKMAN party oynayacağız. Hızlı oyun. Yok ya da mesela oyun. Bir kupa yeter. Ama şöyle. Abim gelemedi. Sen ok. İki mi? Üçüncü oyun saati sayılanı. 3. Sıra ikinci oyuncu. Yani <clears throat> kırmızılı. İki mi? Ben gitmeyeceğim ya. Hep iki geliyor. Uğurlu sayım da 2'dir. Neyse. Neden bu gereksiz verdim ama neyse. <clears throat> Şimdi oyun oynayacağız aslandım. Ya Sadık kardeş neden bana buldun? Unutmayın, mini oyunlar sonuçları Sarılı önde. Kaybettim. Sarılı önde dedim ve sarılı kazandı ya. Tamam. Ben dördüncü oldum ya. Neden böyle şeyler gözüküyor? 4. İyi. 2, 3, 4. 2, 3. Bana ne zaman sıra gelecek ya? En sonuncusu benim. Neden? Çünkü yarışmada sonuncu oldum. Neler var? 2 mi? Cidden uğurlu sayım 2 ama <clears throat> hep unutmayın, mini oyunlarda sonuçlanmasa oyunların sırasını veriyorum. Patlayın sarılı.
Hah. Yeşilliğe ver. Buradaki altınları alamıyorsun. Altın doluydu ve. Al. <laughs> Bye bye. Patla artık. Huh. Birinci oldum. <clears throat> Sonunda birinci oldum. Bu say şeyi mi? Tamam. İlk ben atayım. Uzay şeyini kullanıyorum. Onlar bayağı ilerlerdi ya. Şunu böyle atayım. Onların yerine geleyim. Şu anda onların yerindeyim. Bildiğimiz ısınlandım ya. Neyse. Kırmızılı oynasın. Bir. Üçüncü. O kim? Yeşil ya. <clears throat> Kırmızıya gelsin. Yok. Kupa alsak. Yani büyük ihtimalle. 2. Ya bana hep neden vuruyorlar ya? Uf, neyse. Unutmayın, yeni oyunlarda sonra sarmaz oyun sırasını verin. Lan neden ona tıkladın? Lan ben en sonuncuyum. Yeşilli ile eşit gidiyorum neredeyse. Diyecektim ki. En azından 6. puan da güzel. İkinci oyuncu oynasın. Attı da. Neden arkasından bu şey çekiyor? Doğru, ben almıştım. Neyse. Abim orijinal diye almıştım ama abim gelmediği için orada durdu. Neyse. Bir şey yoktu. Doğru ya. 10. Doğru. Neden şunu almadım da? Neyse.
Şurada kupa var. Alırsak kupayı alayım derken yanlışlıkla kaybetti. Çık. Sık. Hayır. Ne yapıyorsun kardeş? Beni atma. Ah. Neyse. Üçüncüyüm ya. İyi. İlk onlar atsın. Bu ne ya? Kim attı onu? Yeşil attı ya. Yeşilin sana gitmiş. Yok. Zaten biz burada üçümüz. Orada aşağıda yeşil vardı. Büyük ihtimal yeşil attı. 9 mu? Bu gelsin bak. Hayır. Ya sanım gitti yahu. Ne yapacak bunlar? Çok merak ediyorum. 9 kaldı. Eline ne geldi? Kesin buna iyi şey çıkar. Benim gibi o da. Yeşille mavili aynı neredeyse. Hızlı git. Git yeşille. Yeşilliyle yarışıyorum bildiğimiz. Ne geldi? Çok güzel. You win. Kazandım. Galiba motor falan patladı. Ne oluyor ya? Ben sana kullanırsam. Su uzak. Uzaktaki her yere saldırabilirim. Daha hızlanmak için yeşilli nerede? Yeşilli nerede? Saldırdın yeşilliye. Yeşilli gitti. Hı. Ne oldu ya? Yeşilliğe mi başlamadı orada? Sıfırdan yani. O kupa geldi.
Kim atmaya çalışıyor hep bu sarıyı? Kırmızılıyı da evet. Kırmızılı atsın. 7. Oğlum ne oluyor ya? Burada hayaletler falan var. Galiba ya o da yakalandı. Bu benim elimde kaybetti ya. Tavuklar gelin. Ya tavuklar. Kısa. Ya yakalayamadım. Ya beni hayal eline koyuyorlar bu pislikler. Hayır koymaysam seninkine. Lan bana da bırakın. Bana gelseler hadi neyse de. Tamam bırakmayın ya. Zaten bana gelmiyor ya. Ben Oh, sonunda. 4. 4 tane tavuk oldu ya. Dördüncü oldum. 4 tavukta dördüncü oldum. Ne de olsa 4. At. Kırmızılı 4 attı. Umarım. Üçüncü oyuncu ne yaptı az önce? O sana ne yeniledi? Galiba. Allah mı gitti? Evet. Sıra Sarılı'da. Herkes full. Ben tek full değilim ya. 1, 2, 3, 4, 5. Güzel bir şey geldi ya. Kar savaşı. Güzel ya. Ya kim atıyor ya beni? Karla benim attığım şeyi at. Açana. Hı. En güçlüsü kırmızılı, kırmızılı kazanacak ya.
İkinci oyuncu olmuşsun. İki mi? Hayır. Bir sürü alanı oldu. Yeşil sen nerelere atıyorsun? Nereye yani? Bir şey inat mı yapıyorsun? Orada kırmızılı var. Onu atsaydın ya. Ben de atıyorum. Neyse. Sarılar. Sarılı. Kaybet. Ben bir şey yok değil mi? 3 1 2 3. Ben bu kırmızıyı döveyim mi? Dövdüm mü? Vurma bana. Sarılı mı? Ben bayağı geride kalmışım ya. Hiç. Neden sarılı ikinci? Kırmızı kazanması için mi yapıyorsunuz? <laughs> Yani. Sarılı da birinci olsaymış. Doğru. Aynı anda gidemezler. Ekran yarıya bölünüp aynı anda gidemezler ne de olsa. Kupam değil inşallah. Dedim ve kupa olmadı. 5 mi? Yani 5 mi diyorum da. İnşallah ben daha düşük olmam. Ne diyeyim? Var mı? 10. Dur, geriye neden gidemiyorum ya? Şuradan mı gideyim? Şuradan gideyim ya. Uzak.
Kırmızılı. Kırmızılı kazanmaz. Yani inşallah kazanmazsa ne diyeyim. Ben geleyim ya. Yeşilliği geçtim en azından. Kim kazandı? Oo, ben kazandım. Sonuncu olursa diye düşündüm. Birincisi oldum ya. Uzak saldırısını yapayım kırmızılıya. Ne de olsa en baştan gelsin. Nerede o kırmızılı? Bir bakayım. Şurada. Uşaklar gelin. Yeşilliğe de gelseydi ya. Onu ayarlamak için ne yapmak gerek? Ne geldi? 7. Bir gelse çok şaşırırdım. Ya ben şuraya gelmek istemiyorum. Neden illa getirtiyorsunuz? Ne yaptı? Sen mi bastı? Sen neden sen basıyorsun ya? Ha, ola gel. Gelmedi. Yıldız mı? Oha. Bazuka. Ama bunlar bot oldukları için bazukayı random yerlere atarlar. Kalk. Yani random yerlere atamazlar da sarılıya da atamaz kırmızılı. Çünkü neden? Sarılı hemen yanında. Yani hemen işinde de yaşam daha doğru olur. Biraz ileriye gitsin. Beni genelde alıyorlar ya. Teşekkürler. Kapat. Kazanacağım galiba ya. 10 oldu. Yapı bilekleri atayım ya. Sonra kırıldı. Gitsin öyle. Kırmızı da 10 da. Üçlük. Ya bir de şeyi alacaklar ya.
Kazandım. Benden sonra 11 falan yapmış kırmızılı. Ama ben ne kaç yaptım? 11. Direkt kırmızılıyı geçtim. Neler var? 2 tane kalkan var. Bir sıktı. Şakasına giymiştim ben buraya. Kupayı alalım diye düşünmüştüm. Bak ya. Şimdi başkaları alır büyük ihtimal. Neyse. Kasa ısınmak için bekliyor ya. Bana ışınlanma şeyi gelse onun yerine ışınlanırdım direkt. Unutmayın beni oynamışsın. Yok. Unutmadık, unutmadık. İnşallah birinci olalım. 310 puanla kırmızılıyla yarışıyorum ya bildiğiniz. 340 yaptı ama ben çoktan 390 yapmıştım. Birinci oldum. Arabamı kazandım. Birisini esebiliyoruz mu arabayla? Ne bileyim. Yani esebilsek çok güzel olur. Aa, içmek için geldim. Bir sıktım. Ben geliyorum. Oh, bir neden sıktı? Bir neden sıkmadı yani? Of, burada bulmak ne ya? Basuka mı? Kime attı? Salıya attı herhalde. Çünkü salının sana gitti.
Anne ekmek.
Yeşilli sıktı.
Sarılığı ne yaptı öyle? Ya sen doldurma işte. Hep karıştırıyorum ben bunu. Kupama kupama. Hayır ya. Unutmayın. Tamam tamam unutmadık. Şikayet edeceğim ya şu şeyi. Unutmayın hep diyor. Başka şeyler de desin. Şekerleri alayım derken yanlışlıkla inşallah bomba almam. Orada şeker de var. Şeker değil mi o? Şeker var diyorum, şeker yok. Patla kırmızılı. Yüz kere patladı ha. Başardım. İnşallah kupa alalım, ne diyeyim. 10 mu? Ya. Sansey'i falan geldi. İlk önce sonu Sansey'ini kullan. Full yaptı. 4 1 2 3 4 de bu olsun. 4 bu. Neyse. En azından o şeye yanlışlıkla gitmedi. 7 kupa mı? Kupa mı? Oradan gitmedi. Sanki gitse olacaktı da. Neyse. Sarılar 2. 2 mi? Herkes yanını doldurdu. Şu anda benim bir kupam var. Sarılının da bir kupası var. Kırmızılının da bir kupası var. Herkesin bir kupası var. Bu ne ya? Mantarlara bak. Haydi al şunu. Ha, sen bana vurmuştun, ben de sana vurdum. Bu sarılılar çok değerli. Ben genelde onları alıyorum.
Kırmızılı ya. Kırmızılı. Ben üçüncü oldum. Bu oyunu da siz de indirebilirsiniz de. Online değil. Yani online oynayamazsınız. İndirirsiniz ama online oynayamazsınız. Ne çıktı? Haydi. Neden ona tıklanmıyor? Ne çıkacak? Kazandı ya. İyi günler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.